Merhaba kıymetli arkadaşlarım, ben Ali Öğretmen. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Anadolu ve Fen Lisesi öğrencilerime onuncu sınıf kimya dersi birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık soruları çözmeye çalışacağım. üç bölüm hazırladım. Boşluk doldurma, açık uçlu sorular ve çoktan seçmeli sorular olmak üzere her tarzda soru oluşturmaya çalıştım. Umarım çok faydalı bir video olur. Hepinize gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum ve A bölümüyle, boşluk doldurma bölümüyle e, sınavımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bir tepkimede ne kadar nokta nokta elde edileceğini belirleyen bileşen nokta nokta bileşendir diyor. Bir tepkimede ne kadar ürün elde edileceğini belirleyen bileşen sınırlayıcı bileşendir arkadaşlar. İlk e, cevabımız bu olacak. Sönmüş kireç olarak bildiğimiz bileşiğin kimyasal formülü, yaygın ismi sönmüş kireç. Arkadaşlar kireç deyince biliyorsunuz kalsiyum gelecektir. üç tane e, kalsiyumlu kireçli bileşiğimiz var. Kireç taşımız var. Karbondioksiti uz- uzaklaştırırsak e, sönmemiş kireç, üzerine su dökersek arkadaşlar sönmüş kireç elde edeceğiz. Yani sönmüş kireci sorduğuna göre bizim kimyasal formülümüz kalsiyum hidroksit olacaktır arkadaşlar. Evet, kışın yollara serpilen tuz buzun donma noktasını düşürecektir arkadaşlar. Donma noktasını aşağıya çekerek suyun daha e, düşük sıcaklıklarda donmasını sağlayacak. Bu sayede buzlanmanın önüne geçilecektir. Karışımlar genel olarak ikiye ayrılır. Homojen ve heterojen olacak arkadaşlar. Homojen ve heterojen diyeceğiz. Çözebileceğinden daha az çözünen içeren çözelti. Bakın, daha çözme yeteneği var demek ki. O halde bu doymamış çözeltidir. Doymamış çözelti. Eğer çözebileceği maksimum madde miktarını çözmüşse doymuş. Çözebileceğinden zorlanarak daha fazlasını çözmüş olan çözeltiye de aşırı doymuş çözelti denir. Açık çay demli çaya göre nasıl bir çözeltidir arkadaşlar? Tabii ki de seyreltik bir çözeltidir. Demli çay açık çaya göre daha derişik bir çözeltidir diyebiliriz. Evet, bir kimyasal tepkimemiz var. Burada ürünlerden bir tanesi sorulmuş. Baryum klorür sodyum fosfatla tepkimeye giriyor arkadaşlar. Bakalım ne ürün? altı tane, yani altı mol sodyum klorür tuzu oluşmuş. Acaba buradaki bileşiğimiz ne olacak? Arkadaşlar böyle sorularda girenlerin e, atom sayıları ve e, atom türleri, ürünlerin atom sayıları ve türlerine eşit olmak zorunda olduğunu bileceğiz. Burada altı tane sodyum ürünü oluşmuş. Bakalım kaç tane girmiş? altı tane. Demek ki şu bileşiğimizde sodyum olmayacak arkadaşlar. altı tane klor E, ürünü oluşmuş. Bakıyoruz girenler tarafında da altı tane klor var. Demek ki arkadaşlar bu ürünümüzde klor da olmayacaktı. O zaman neyimiz var? üç tane baryumumuz var. Evet, baryum üç. Kaç tane? iki tane de fosfatımız var. Tabi bunu yazarken fosfatı paranteze alıyoruz. Dışına iki yazıyoruz. Baryum fosfat bileşiğini e, bulmuş oluyoruz. İki ya da daha fazla maddenin birleşerek daha karmaşık yapıda madde oluşturduğu tepkimeler. Bakın arkadaşlar, birleşme var burada. Analiz ayrışmaydı. Birleşme ise sentezdi arkadaşlar. Sentez tepkimesi olarak adlandırılır. Bir kimyasal tepkimede ürünler kısmında enerji görülüyorsa, yani dışarıya ısı veriyorsa, ısı enerjisi görülüyorsa tepkime neydi arkadaşlar? Arabaların egzozlarından gelecek. Aklımıza egzotermik tepkimedir diyeceğiz. Evet, iki mol sülfürik asitte kaç mol hidrojen atomu olduğunu söylemiş. bir molde iki mol hidrojen varsa iki molde dört mol hidrojen vardır. Evet, kaç, kaç mol kükürt atomu olduğu sorulmuş arkadaşlar. bir molde bir mol varsa iki molde de iki mol kükürt atomu vardır. Ee, oksijen atomuna baktığımız zaman bir molde arkadaşlar dört mol varsa iki molde iki kere dört sekiz mol oksijen atomu vardır diyoruz ve yirmi puanı cebimize koyuyoruz arkadaşlar. Nereye geçiyoruz? İkinci bölüme geçiyoruz. on, kırk beş puanlık sorular var arkadaşlar. Burada da ikinci bölümde de e, sorularımıza bakalım. Aşağıda verilen soruları çözerek doğru sonucu bulunuz. Toplam kırk beş puan diyor. Birinci sorumuz on beş puanlık. Ne diyor? Kükürt trioksit, magnezyum bromür, kar, e, karbon disülfür, e, asetik asit, nitrik asit, kalsiyum karbonat, alüminyum sülfat bileşiklerin mol kütlelerini hesaplayınız demiş ve hepsinin mollar kütlesini, bir mol kütlesini vermiş arkadaşlar. Hemen başlayalım. Kükürt trioksitte kaç tane oksijen var? üç. Her bir oksijen kaç grammış? on altı. üç çarpı on altıdan kırk sekiz gram yapıyor. Kükürdün bir tanesi de şurada kükürt otuz iki gramdır. bir çarpı otuz ikiden arkadaşlar otuz ikidir. Toplarsak ne oluyor? on elde var bir, seksen gram bölü moldür diyoruz. İkinciye geçiyoruz. Magnezyum bromür arkadaşlar. Magnezyum bromürde brom kaç? E, iki tane var arkadaşlar. iki çarpı seksenden bu da eşittir. yüz altmış gram bromdan geliyor. Magnezyumda bir tane var. Magnezyumun yirmi dört grammış arkadaşlar. bir çarpı yirmi dörtten yirmi dört gram da magnezyum varmış. Toplarsak yüz seksen dört, yüz seksen dört gram bölü mol olduğunu yazabiliriz. Evet, e, Karbon disülfüre bakalım. Karbon disülfür iki tane kükürt var. iki çarpı otuz ikiden altmış dört. Bir tane karbon var arkadaşlar. bir çarpı on ikiden bu da on iki. Toplarsak arkadaşlar yetmiş altı gram bölü mol olduğunu buluyoruz. Asetik asite baktığımız zaman arkadaşlar C H üç, C O O H asetik asit. Bakalım hidrojen kaç tanedir arkadaşlar? Sakın bir demeyin. bir burada, üç burada, dört tane hidrojen var. dört çarpı birden dört. iki tane oksijen var. iki çarpı on altıdan otuz iki. iki tane de karbon var. iki çarpı on ikiden bu da eşittir yirmi dört. Toplarsak arkadaşlar altı, on, elde var bir, üç, beş, altmış gram bölü mol olduğunu ne yapacağız? Bulacağız arkadaşlar. Geçelim e, nitrik aside. H N O üç nitrik aside baktığımız zaman üç tane oksijen var. üç çarpı on altıdan bu da eşittir kırk sekiz gram oksijenden, bir tane azot bir çarpı on dörtten on dört gram azot, bir tane de hidrojenimiz var bir çarpı birden bir. Toplarsak arkadaşlar M A'sı kaç çıkacaktır bunun? sekiz, on iki, bir daha on üç, dört bir daha beş, elli üç gram bölü mol çıkacaktır arkadaşlar. Ne kaldı? Kalsiyum karbonat kaldı. Hemen şuraya yukarıya yazalım arkadaşlar. Kalsiyum karbonata baktığımız zaman üç tane oksijen var. üç çarpı on altıdan kırk sekiz gram oksijenden, bir çarpı on ikiden on ikiden on iki gram karbondan, bir çarpı kırktan arkadaşlar kırk da e, kalsiyumdan geliyor. Toplarsak bunu on elde var bir, dört bir daha beş, dört daha dokuz, bir de elde on, yüz gram bölü mol olduğunu buluyoruz. Evet, son bileşiğimiz alüminyum sülfat arkadaşlar. Hemen şurada yapalım onu da. A L iki S O dört üç. Arkadaşlar kaç tane oksijen var? dört kere üç on iki. on iki çarpı on altı. Bu da eşittir. Biraz şöyle yapalım. Hemen şurayı bir silelim. Daha düzgün yazmamız gerekiyor. Çünkü e, epey yer gidecek. Şöyle alüminyum A L iki S O dört üç diyoruz. on iki tane oksijen var arkadaşlar. on iki çarpı on altıdan ne yapıyor? iki kere altı on iki, elde var bir, iki kere bir iki, bir de elde üç, bir kere altı altı, bir kere bir bir. Toplarsak arkadaşlar ne yapıyor? yüz doksan iki gram. Evet, yüz doksan iki gram oksijenden, bir çarpı otuz ikiden otuz iki gram kükürtten, alüminyum kaçmış? Alüminyum da arkadaşlar yirmi yediymiş. iki çarpı yirmi yediden bu da eşittir elli dört de alüminyumdan geliyor. Toplarsak iki, dört, sekiz, dokuz üç daha on iki, beş daha on yedi arkadaşlar. on yedi e, elde var bir, iki, iki yüz yetmiş sekiz gram bölü mol çıkıyor. Evet, iki yüz yetmiş sekiz gram bölü molde bulduk. Geçelim ikinci sorumuza arkadaşlar. on beş puanımızı aldık. Endüstriyel asetilen C iki H iki hangi bileşikle oluşuyormuş? Hangi tepkime sonucunda? Kalsiyum karbür e, su e, tepkimeye girdiğinde asetilen artı kalsiyum hidroksit reaksiyonu ile elde ediliyor. yirmi gram kalsiyum karbür ile dokuz gram suyu tepkimesinden on sekiz buçuk gram kalsiyum hidroksit oluşurken dört gram kalsiyum karbür artıyor diyor. Buna göre kaç gram C iki H iki yani asetilen oluşur? Hemen yazalım arkadaşlar. Kalsiyum karbür artı iki H iki O eşittir C iki H iki artı kalsiyum hidroksit. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bir mole bir mol oluşuyorsa bakalım. Kıymetli arkadaşlarım, hemen M A'sını bulalım. iki tane karbon var. iki çarpı on ikiden yirmi dört. Ee, kalsiyumda bir çarpı kırktan kırk toplarsak arkadaşlar altmış dört gram bölü mol oluyor. Yani bir molü altmış dört gram. altmış dört gram kalsiyum karbürle suyun molünü bulduğumuz zaman on altı, iki daha on sekiz, iki kere on sekiz otuz altı, otuz altı gram e, su tepkimeye girdiğinde arkadaşlar, su tepkimeye girdiğinde e, iki buradan yirmi dört de buradan yirmi altı gram C iki H iki yani asetilen oluşuyor. kırk e, ne oluyor? kırk e, iki daha kırk iki, on altı, on altı, otuz iki. Şöyle şuranın M A'sını buluyoruz. otuz iki, kırk iki daha ne yapıyor arkadaşlar? yetmiş dört mi yapıyor? yetmiş dört gram da e, kalsiyum hidroksit oluşuyor. Yani bir molü altmış dört gram, bir molü otuz altı gram e, ne yapıyor? İşte e, bir molü yirmi altı gram, bir molü yetmiş dört gram bölü mol olarak şey yapıyoruz. Ne dedik? yirmi gram kalsiyum karbürle ile dokuz gram su tepkimesinden. Arkadaşlar ne yapmış? yirmi gram ve dokuz gram. Şimdi şundan da yirmi gram girmiş. Bundan dokuz gram girmiş. Kaç gram? Kalsiyum on sekiz buçuk gram. on sekiz nokta beş gram kalsiyum hidroksit oluşuyorsa e, ne demiş? E, kaç gram şu oluşur demiş. Tamam. E, kıymetli arkadaşlarım, şimdi baktığımız zaman otuz altı dokuzun kaç katı? dokuz otuz altının kaç katı? dört katı arkadaşlar. Demek ki sınırlayıcı bileşenimiz bunun da dört katı olması lazımdı. Sınırlayıcı bileşenimiz su burada. Suyla karşılaştıralım. otuz altı grama yirmi altı gram giriyorsa dokuz grama kaç gram girer deriz buradan arkadaşlar. X çarpı otuz altı eşittir dokuz çarpı yirmi altıdan e, ne yapıyor? Şu otuz altı ile şu dokuz sadeleşir. Burada dört kalır. E, X eşittir yirmi altı bölü dörtten burada ne yapar? E, niye böyle oldu? yirmi altı bölü dört on iki, yirmi dört, yirmi dört, yirmi altı, otuz altı gram su. Evet. Ne yapıyor? yirmi altıyı bölelim. Kaç gram çıkar? sekiz kere var. E, altı kere var. altı kere dört yirmi dört. altı nokta beş gram oluşur diyoruz. altı buçuk gram oluşuyormuş arkadaşlar. Evet. on sekiz buçuk, on dokuz, otuz yedi. Evet, otuz yedi dört katı. Evet, bu da dört katı. altı buçuk gram olacaktır. Evet, on beşinci özür dilerim. Ee, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Karışımlar ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Heterojen ve homojen karışım olmak üzere. Homojen yazacağız. Homojenin karışımın diğer bir ismi de çözeltidir. Çözelti. Heterojen karışımlar adi katı katı karışım, e, süspansiyon, e, süspansiyon, e, sıvı katı heterojen karışımlar, aerosol, aerosol, bu da sıvı, e, gaz sıvı gaz katı karışımlar, e, kolloidal, kolloidal karışım. Bu da arkadaşlar tanecik boyutuna göre homojene en yakın karışımdır. Kolloidal e, ve adi süspansiyon, emülsiyon, sıvı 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 e, heterojen emülsiyon, yani zeytinyağı su şeklinde bu şekilde on beş puanımızı da almış oluyoruz arkadaşlar. Evet, geçiyoruz çoktan seçmeli sorularımıza. Aşağıdakilerden hangisi saf maddedir diyor arkadaşlar. Yani element ya da bileşik soruyor. Bakalım süt karışım, metal para, katı katı karışım, gazoz, sıvı gaz karışım, duman, aerosol karışımdır. Su ise formülü olan bir saf maddedir. Aşağıdakilerden hangisi karışım değildir diyor arkadaşlar. Hava gaz gaz karışım, gazoz sıvı gaz karışım, kolonya sıvı sıvı homojen karışım, tuzlu su sıvı katı karışımdır. Glikoz ise kan şekeridir. C altı H on iki O altı dediğimiz yine saf maddedir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi çözelti değildir diyor. Bakalım deniz suyu, tuzlu su, kolonya çözeltidir, doğalgaz çözeltidir, gazoz çözeltidir, deniz suyu süzülmüş deniz suyu olması gerekiyor. Çözeltidir. Kalay ise Sembolü olan bir elementtir arkadaşlar. Saf maddedir diyoruz. Geçelim dördüncü sorumuza arkadaşlar. Dördüncü sorumuzu şöyle e, aldığımızda ne oluyor? E, metan gazı yanma tepkimesiyle karbondioksit ve su çıkmış. Tepkimesine göre kırk sekiz gram metan gazının tamamen yanması sonucu kaç gram su oluşur? Arkadaşlar M A'sını hesap edelim. dört hidrojenden on iki karbondan bunun M A'sı on altıdır. iki tane O iki var. E, hatta buna hiç gerek yok arkadaşlar. Tam su oluşur diyor. Bakalım bir mole karşı iki mol oluşmuş. on altı artı iki de hidrojenden on sekiz. on sekiz iki ile çarptığımızda arkadaşlar otuz altı gram. on altı gram yandığında otuz altı gram su oluşuyorsa bize ne diyor? kırk sekiz gram yandığında e, kaç gram oluşur? Bakın bu bunun üç katıdır. O halde otuz altının da üç katı nedir? üç katı yüz sekizdir tabii ki. A şıkkı doğru olacaktır arkadaşlar. Hemen beşinci soruya geçelim. Normal koşullarda dört nokta kırk sekiz litre hacim kaplayan C iki H altı gazı kaç gramdır diyor. Arkadaşlar normal koşullar formülümüz yazıyoruz. Verilen istenen hacim bölü yirmi iki onda dört litre. Evet, bize gazın dört nokta kırk sekiz litre olduğunu vermiş. Bunu yirmi iki onda dörde böldüğümüzde şuradan bir virgül atlattığımızda şuraya bir sıfır koyarız. sıfır nokta iki mol olduğunu buluruz. bir mol C iki H altı, bakın altı gram hidrojenden iki çarpı on ikiden yirmi dört gram da karbondan toplam otuz gram olduğunu biliyoruz. Ya da şöyle yapalım hemen, N eşittir M bölü M A formülüyle e, molü biliyoruz arkadaşlar. M A'yı da hesap ettik. Mol sıfır nokta iki eşittir gram bölü otuz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda gram eşittir altı gram çıkacaktır arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz E şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzda yaptıktan sonra gelelim. beşinci sorudan sonra altıncı sorumuza. Evet, çözeltilerle ilgili olarak bir soru çıkmış. Ee, bakalım çözeltilerle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diyor. Doğruyu arıyoruz. Çözücüsü su ise sulu çözelti olarak adlandırılır. Doğru arkadaşlar. İyon içeriyorsa elektrik akımını iletir. Artı eksi iyonlar varsa elektrik akımını iletir. Elektrolittir. Eriyik metallerin karışımından oluşuyorsa alaşımdır. Tabii ki arkadaşlar metal metal karışımlara alaşım deniyor. Doğru seçeneğimiz üçü de doğrudur. E şıkkı olacaktır kıymetli arkadaşlarım. Evet, geçelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda Bir tepkime var arkadaşlar. Tepkimeye bakalım. İki tane azot molekülü, şey daha doğrusu bir tane azot molekülüyle üç tane hidrojen molekülü tepkimeye girmiş, X'i oluşturmuş. Giren çıkan eşit olacaktır arkadaşlar. O halde şu X'in içerisinde bir tane N olacaktır. Çünkü iki katsayısını da sadeleştirdiğimiz zaman e, ve üç tane de hidrojen olması lazım. Bakın iki kere bir iki, üç kere iki altı, iki kere üç altı. Yani X maddesi amonyaktır. O halde iki tane amonyak maddesi tepkimeye girdiğinde Y maddesiyle amonyum sülfat oluşuyor. O halde bakıyoruz sağ sola eşit olmak zorunda. Bakalım iki azot var. Azot iki tane. Hidrojen dört tane, şey sekiz tane. Buradaki hidrojen altı tane. iki kere üç altıdan. O halde Y bileşiğindeki hidrojen sayısı ikidir ve sülfat bir tanedir. H iki S O dörttür. Doğru seçeneğimiz E şıkkı oluyor kıymetli arkadaşlarım. sekizinci soruya geldiğimizde sekizinci sorumuza bir bakalım. Neymiş sekizinci sorumuz? Aşağıdakilerden hangisi kimyasal reaksiyonda değişebilen özelliklerdendir diyor. Atom sayısı ve cinsi değişmez. Arkadaşlar atomların çapı ve hacmi tabii ki de değişebilir. Doğru seçeneğimizi bulduk. Çünkü elektron alan atomların hacmi büyürken elektron veren atomların hacmi küçülebilir. Hacim e, değişebilen özelliktir. Toplam elektron sayısı asla değişmez. Toplam kütle değişmez. Toplam e, çekirdekteki nötron sayısı da değişmez. Yani korunabilen özelliklerdendir arkadaşlar. Gelelim dokuzuncu ve onuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuzu şöyle açtığımızda arkadaşlar ne varmış? dokuzuncu sorumuzda maddelerin birbiri içerisinde çözünmesini açıklayan kural nedir? Tabii ki de benzer benzeri çözer kuraldır arkadaşlar. Polar polarda, apolar apolarda çözünür diyoruz. Aşağıda verilen çözeltilerden hangisinde hata yapılmıştır diyor onuncu sorumuzda. Baktığımızda sıvı katı, çözücü sıvı, çözünen katı tuzlu su. Evet doğru arkadaşlar, suyun içerisinde katı tuz çözülmüştür, tuzlu su oluşmuştur. Çözücü sıvı, çözünen sıvı kolonya. Evet arkadaşlar, çözücü su, çözünen alkol, kolonya doğru, sıvı sıvı e, e, karışımdır, homojen karışımdır, çözeltidir. Çözücü katı, çözünen katı çelik. Evet arkadaşlar, metal metal karışımları alaşım diyoruz. Burada çözücü de çözünen de katı oluyor. Bu da doğru. Çözücü gaz, çözünen gaz, hava. Evet arkadaşlar, azotun içerisinde oksijen. Azot şimdi e, miktar olarak fazla olan, genelde miktar olarak fazla olan madde topluluğuna çöz, e, çözücü deniyor. Suda ise her zaman su çözücüdür arkadaşlar. Burada azot çözücü, oksijen çözünendir. Yani gaz gaz karışımı, bu da doğrudur. Çözücü gaz, çözünen sıvı, gazoz. Hayır arkadaşlar, su içerisinde karbondioksit çözünür. Yani çözücüsü sıvı olacaktır. Çözüneni ise gaz olacaktır. Yanlış olanı arıyorduk. E şıkkı yanlış olarak verilmiştir. Evet kıymetli arkadaşlarım, onuncu sınıf e, ikinci Birinci dönem ikinci ya, kimya yazılısına hazırlık sorularımızı burada bitirdik. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Beğendiyseniz e, videomu arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hepinize e, yüz diliyorum. İnşallah hepiniz sınavlarınızda yüz alırsınız. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.